Selamünaleyküm arkadaşlar. Truckers of Europe üç sıfırdan başlangıç serimizin on birinci bölümüne hoş geldiniz. En son arkadaşlar Scania doksan beş Legend almıştık. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir tır arkadaşlar. Yani Man'dan iyidir bana göre. Hemen tırımıza binelim arkadaşlar. Dorse almaya gidelim bakalım nasıl bir dorse alacağız. Hangi şehre gide-, gideceğiz. Bu bölümlük arkadaşlar böyle, e, çok fazla kesme biçme yapmayacağım. E, dorse almaya giderken dorse aldığımı göstereceğim işte falan. Yani doğal bir video ol-, olacak anlayacağınız. Anca konuşmadığım yerleri keserim. Bakalım nasıl bir yük alacağız. Nasıl bir şehre gide-, gideceğiz. Hep birlikte göreceğiz. İlaç varmış, kalas varmış, kuari. Evet, bir maden yaparız. Bir maden yaparız. Hemen yükümüzü takalım. Arkadaşlar yola çıkmadan önce kanalıma lütfen abone olmayı unutmayınız. Abone olmanız çok önemli arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacım var. Madene çimento taşıyoruz arkadaşlar. Oyunun sesi biraz fazla gibi ya. Kısayım az. Tamam, böyleydir. Camı da açalım ya. Hava günlük güneşlik. Şöyle cam açık kalsın. Bu arada arkadaşlar bizim eski M A N T G A'yı satmadım çünkü yani ekmek getirdi şirketimize. Belki ileride modifiye çekeriz M A N T G A'mıza. İleriki bölümlerde güzel bir modifiye çekeriz. Dede ile tekrar, tekrardan nostalji yaşarız. Bu arada arkadaşlar yapımcı Bertan mesaj atmıştı. Shorts, e, Shorts'a atmıştım sanırım o mesajı. Simülasyon Park'ta yazmıştı. Yarın bir haber paylaşırız muhtemelen diye ama paylaşmadılar. Demek ki işlere çıkmış gene. Gene bir aksilik olmuş. Yani güncelleme ne zaman gelir bilmiyorum arkadaşlar. Ara güncelleme de ne zaman gelir hiç bilmiyorum. Bakalım bekleyip göreceğiz. İnşallah bir ay daha bekletmezler bizi.
İnşallah.
Şöyle üç dört gün sonra inşallah güncellemeyi, e, getirirler.
İnşallah.
Ulan kamyonete bak, önüme geçiyor ya. Yol hakkı bende, adam geriden geliyor önüme kırıyor. Şuraya bak. Şu yapay zeka trafiğini düzeltmeleri lazım acilen. Sıfırdan yapmaları lazım komple. Yani daha düzeltemezler bunu. Yapay zeka trafiğini sıfırdan bir ele almaları lazım. Çünkü iki üç defa düzeltmişlerdi yanlış hatırlamıyorsam. Mazota ihtiyacımız yok. Mazotumuz full şu an. Ya böyle öküzler var ya, böyle hayvanoğlu hayvanlar. Ben şunu bir sollayayım. Gene durmuş bu yolda. Yani ne diye dur- durduysa artık. Bak otobüse bak nasıl baga girip duruyor bak. Şöyle sağdan geçeyim şunu. Aman aman az kalsın çarpıyordum otobüse. Sağa döneceğiz ama dönemiyoruz çünkü önümüzdeki sal dorseli gerizekalı kablo taşıyan dengesiz embesil. Tövbe estağfurullah var ya. Evet, buradan sağa döneceğiz. Tövbe estağfurullah var ya. Allah'ım ya Rabbim, şuraya bak ya, şuraya bak ya. Neyse şuradan çıkarız ya. Çıkarız çıkarız. Direksiyon çok ayarsız ya. Ayarı yok direksiyonun. Yani az kırıyorum böyle çok dönüyor. Çok kırıyorum fazla fazla dönüyor. Tuhaf. Evet, madene gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Madenin girişine geldik. Çok fazla gaza basmamamız gerekiyor yoksa tepe taklak oluruz. Maden burası çünkü, maden yolları. Böyle kırk elli arası gitmek kafi. Yalnız çok güzel sürmedim bu bölüm ya. Baya baya güzel sürdüm ha. Maşallah diyelim kendime. Maşallahınızı alırım arkadaşlar. Baya bir güzel sürdüm ya. Sanırım direktmen madenin giriş şeyine sokacak. Ee, madenin bölgesine sokacak direkt. Yani kenara falan park ettirmeyecek yükü. Şöyle dıştan sürelim azıcık.
Ben dıştan pek iyi süremiyorum da. Direksiyon hassasiyetini biraz azaltabilirim. Bir dahaki bölüme azaltayım direksiyon hassasiyetini. Bayağı fazla çünkü. Bakalım dümdüz gidiyoruz. Nereye sokacak bizi acaba? Acaba nereye park ettirecek yükü? Evet, dediğim gibi madenin direkt içine. Yani madenin merkezine park ettirecek. Oğlum niye kapkaranlık oldu? Oha. Birdenbire karardı hava. Bir şey oldu, ne oldu lan böyle? Sabah sabah. Saatin on birinde bir de. Allah Allah, ilginç ya. Şuraya bak. Birdenbire bulut kapladı gökyüzünü. Bakalım şuradan gidelim şöyle. Sonra şöyle gidelim. Aşağı, direkt aşağı, tamam. Aman havada kalmayalım. Niye bu kadar karardı ya? Allah Allah. Hiçbir şey göremiyorum şu an var ya. Şöyle ileri geri ileri geri park edeceğiz. Tamam, bir geri daha gelirsek park etmiş oluruz. Bir ileri. Yavaş yavaş. Tamam, yüzde yüz.
Evet, trailer'ı ayırdı. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna gelelim. Scania'mızla beraber madene geldik. Videomu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Hoşça kalın.